Gece, saat tam ikiyi kırk geçiyor. Herkes derin uykuda, köyde tek bir ışık bile yanmıyor. Yalnızca güvenlik kamerasının soğuk geceyi izleyen gözü açık ve dışarıda zincire bağlı bekleyen bir kangal, köpeğin hemen önünde bir inek leşi var. Gecenin sessizliğini bozacak olay ise çoktan başlamış durumda. Aç kurtlar kilometrelerce uzaktan bu leşin kokusunu alıp yavaşça bölgeye sokuluyor. Fakat bu gece onların işi kolay olmayacak. Çünkü karşılarında sürüsünü ve bölgesini son nefesine kadar korumaya hazır bir kangal köpeği var. Kurtlar karanlığın içinden süzülerek çıkıyor, gözleri parlıyor, kokuyu takip ederek inek leşine doğru adımlarını sıklaştırıyor. Tam yaklaşacakken kangal birden havlayarak onları uyarıyor. Sert bir havlama hasıyor. Ardından kısa, tehditkar bir hırlama, buraya yaklaşma diyen bir ses gibi. Kurt irkiliyor, geri çekiliyor ama uzaklaşmıyor. Açlık güçlü bir dürtü. Kurtlar kangalı uzaktan izlemeye başlıyor. Gidiyorlar, dönüyorlar. Leş kokusu onları kendine çekiyor. Ama kangalın duruşu net. Bir lokma bile vermeye niyeti yok. Kamera sessizce kaydediyor. Kangalın ağır nefes alışları, boğuk hırlamaları, kurtların temkinli adımları. Her biri gecenin gerilim dolu ritmine dönüşüyor. Kangal yerinden ayrılmıyor, gövdesini leşe siper etmiş durumda. Kurtlardan biri tekrar deniyor, etrafı geniş bir yay çizerek kontrol ediyor. Kangal hemen dönüp ona bakıyor, kuyruğunu kaldırıp bir kez daha tehdit ediyor ve dakikalar boyunca bu mücadele böyle devam ediyor. Aç kurtlar kararlı, kangal daha da kararlı. Açlık bir kere, düşünce akla, vazgeçmek kolay değildir ama bir kangala rağmen pay almak da hiç kolay değildir. Bu tarz gerçek yaban hayatı videolarını kaçırmamak için Vahşi Patiler kanalına abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.